WhatsApp'tan da yazmış. Dayı, kızın bir göğsü var. Göğüsleri var. Burada bir göğüs var. Aslında aklım hayalim durdu. Yani böyle bir kızın bana yazması. Aynen John Wayne.
Beş, beş kuruş paramız yok.
Moruk bir yere indirdin mi sen bizi yani? Neresi burası amına?
Evet. <laughs> Evet gel. Kapıda bu.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte
Ananı. Gel gel, mağaracılar hep mağaracılar ölüyor ya böyle. O.
Yanlış gidiyoruz lan.
Gel gel salak. Oh my god, sıkıştım. Lan bu ne?
Buraya buraya.
Lan! Bu ne lan? Hacerül Esved mi bu? Asansör şakası yapayım sana.
Soldan çekeceğim üstüme, sen git.
Bro, get the fuck out please. Oğlum buraya da ağ ördü.
Kanka ben onu sola çekeyim, sen git.
Dayı sen, sen onu öbür taraftan çağır.
Hadi. Hadi.
İleriden be, bekle anlatıyoruz.
Tamam hadi.
Amını bekle hadi hadi. İleriden çağır, geri dolaş, şeyin içine gir. Mağaranın içine gir.
Geliyor.
Onun sikeyim lan bana gel ya. Uuu, çok büyük sıkıntı. Bayağı büyük bir sıkıntı.
Gel.
Çıktı. Fofana. Fofana sıyrıldı. Kale boş. Fofana Rim. Son anda Rim. İstan yok korner. Fofana oyuna girdi. Gole çok yaklaştı.
Ne sen sikeyim. Lan gerizekalı burada değil ki, niye bağırıyorsun? Amına koyayım. Bunu. Yunus.
Gel gel.
Ya ananı. Lan!
Buraya gel.
Lan!
Buraya gel buraya. Nereye gittin lan?
Amacımız bakıp çıkmak değil, çalıp çıkmaktır. Lan sikeyim bunu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Ne? Buna sok. Burada biz de bin.
Ananı sikeyim.
Ne? Kerem. Lan yürü git. Gidiyor oğlum bağırınca. Lan siktir. Amına koyarım seni. Oy! Sikeyim üstüme üstüme geliyor orası. Moruk bağırsana oğlum şuna. Hacı geç geç. Geçeriz şuraya ya gel. Lan! Hacı gel. Orası. Amına koyarım. Abimi de getirdim yanımda. Oy!
Dur amına koyayım geri.
Ananızı sikerim lan. Gidin lan. Dağılın lan. Orospu çocukları. Dağılın lan. Ananızı sikerim. Dağıl. Dağıl. Kanka gördüm ya, ne oluyor amına koyayım, yiyorlardı ya.
Kaldır geri kaldır.
Ya bir dur amına ya.
Ya hacı o kadar para verdik.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden bir ricam.
Sen denemeye çalışıyorsun ben.
Boşu boşuna gidecek araba.
Sen sürüyorsun ben süremedim.
Dur dur. İtekliyorum. Vurduruyorum hadi.
Gitmiyor mu? Yavaş.
Geri gidiyor araba.
Geri viteste çünkü. İndim indim.
Lan. Satayım.
Amına koyayım değil. Geri koy şunu koy.
Gel gel. Haydi. Ananı şimdi. Ödüm koptu. <laughs> Kap.